Orta Doğu'da bize karşı yeni bir düşman olarak yükselen Birleşik Arap Emirlikleri. Türk ürünlerine yaptıkları boykotlarla seslerini duyduk. Cephelerde bize karşı yolladıkları teröristleri vurduk. Şimdi ise bu ülke Amerika'dan toplam 23.3 milyar dolarlık yeni silahlar alacak. Bizim bir yıllık savunma bütçemizden fazla olmakla birlikte çoktan onaylandı. Peki bu devasa satışın içinde tam olarak neler var? Bize Orta Doğu'da bu yeni ürünüyle kan kusturmaları mümkün mü? Veya aslında el altından kazıklandılar mı? İncelemeye başlayalım. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan, Amerika'nın güdümü altına girmiş iki ülke. Petrol zenginlikleri sayesinde sürekli askeri olarak alımlar yapmaktadırlar. Normalde bunlar pek problem olmazdı. Ancak son günlerde özellikle bize karşı duyduklarını görüyoruz. İlla ki alınan araçların ucu bu yüzden bize de değebilir. Varsın değsin diyelim. Çünkü kendi yaptıkları gelişmiş sistemleri veya ileri bir askeri teknolojileri yok. Derken son haberimiz çıka geldi ve 23.3 milyar dolarlık satın alımlarına onay verildi. Rekor boyutta devasa bir satış, bakalım içinde neler var. Alacakları ilk şey 10.4 milyar dolarla 50 adet F-35. Biliyorsunuz Amerika söz verip bize vermemişti. Bunun içinde ekstra motor ve parçalar da var. Tabi bunlar genelde zaten ilk parçalarıyla birlikte çıkan fiyat olur. F-35 projesi Türkiye'nin çıkmasıyla bir süre sekteye uğramış ve maliyetler artmıştı. O yüzden Amerika %12 oranda fiyatlarını düşürerek satmaya başladı. 478 tanesi için 34 milyar dolar biçildi. Bakın 478 tanesi için. Hal böyleyken indirimin parasının bir yerden çıkması gerek. O da Araplar olmuş. Destek ve ek parça fiyatlarını çıkartırsak 100 tane fiyatına 50 tane almışlar. Tabi bu markete girip bugün 50 yerine 100 tane alabileceğiniz bir şey değil. Uçakların tanesi 80 milyon dolar. Yunanistan bile 20 tane almak için 40 takla atarken Araplardan dolandırılan, alınan paranın boyutunu düşünmeniz gerekli. Şayet biz atılmasaydık 100 taneyi Araplara kıyasla bedavaya almış olacaktık. Ayrıca F-35 çok komplike bir yapıda bulunduğundan aktif kullanabilmek için askeri teknolojiden de anlamanız gerekli. Yani kendi başınıza ileri seviye bir şeyler de üretmelisiniz. Çünkü F-35 gibi komplike, karmaşık yapılar hata vermeye meyillidir. Siz binlerce parçayı ve sistemi birlikte tutmaya çalıştığınızdan bunun sonuçlarına da katlanmanız gerekli. Hata alacağınız sistemler zarar gören parçalar. Eğer üretime dahil değilseniz her sorun için üreticiyi çağırmanız gerekir. Bu harbe hazırlık oranını yarı yarıya düşürür. Savaş anında size verilmeyecek desteği de eklersek Birleşik Arap Emirlikleri'nin alacağı F-35'ler bize büyük dert açamaz. Evet, belki teknolojisi çok yüksek araçlar ama belirttiğim gibi aktif tutmak için sizde de bir şeyler olması lazım.
Muhtemelen aktif tutmaya çalışmak için çok daha büyük paraları Amerika'ya kaptıracaklar. 50 tane F-35 uğruna Amerika yine yolunda. Aldıkları diğer en büyük şey ise 10 milyar dolarlık mühimmat, binlerce bomba ve hava füzesi. F-35'i almışken bütün mühimmatlarını da beraberinde almışlar. Çok kabarık bir liste var. Alınanlardan klasik bombaları geçersek listede dikkatimi çeken 3 farklı mühimmat var. İlki 802 adet alınan AIM-120C8. Kendisi gelişmiş 105 kilometre menzilli bir havadan havaya füze. F-35'in iç bölmesine konarak gizliliğini bozmaması için tasarlandı. Ayrıca kullanmak için pek yeteneğe ihtiyacı yok. Tam anlamıyla bas düğmeye hedefini vursun. Dikkatimi çeken kısımsa bu füzelerden 802 tane almış olmaları. Bir ülke başka bir yere dalaşmayacağı sürece bu kadar fazla sayıda almaz. Çünkü biz sürekli aktif olmamıza rağmen uzun menzilli hava füzesi sayımız sadece 450'lerde. Tek kalemle hava savaşlarının bel kemiğini bize oranla ikiye katlamışlar. Gökdoğan füzesinin tamamlanmasıyla umarım bu eksiğimiz hallolur. İkinci gözüme çarpansa 650 adet agm154 jsow almaları. Bunlar seyir füzesi sayılmasa bile bombaların seyir füzesi haline getirilmiş versiyonları. 130 kilometre menzili ve zırh delmek gibi özellikleri var. Ama en sıkıntılı yanıysa gemilere karşı kullanılabilmesi. Bizim de kullandığımız bu bombalar taşıdıkları yüksek miktarda patlayıcıdan dolayı bir gemi savar gibi davranıp gemileri batırabilir. Arap Emirliği'nin düzgün donanması olmadığı için Umman Körfezi'nde yeni bombaları fazlasıyla işine yarayacaktır. Tabi 650 tane olduğundan belki Akdeniz planları da vardır. Sona göze çarpansa 150 adet AGM-88'e. Bunlar çok gelişmiş anti-radyasyon füzeleri. Ana amacı düşmanın hava sistemlerine hedef almak. Başlığı sayesinde hava savunma sistemlerinin yaydığı dalgaları, radyasyonu bulup onlara kilitlenmeye çalışır. Görünmeseler bile nokta atışı vurması demektir bu. Engellenmezse ki gidene kadar vurulma ihtimali var, hava kuvvetlerinin önü açabilecek en değerli füzelerden kendisi. Arap Emirliği'nin planları aldıklarına göz atarak ortaya çıkmaya başladı. Son aldıklarına da bakarak genel değerlendirmeyi yapalım. Son sırada 18 adet MQ-9B Sky Guardian var. 18 tane alma hakkı verilmiş ve muhtemelen alacaklar. Dünyanın en gelişmiş ikinci siyası olan bu sistem yüksek kabiliyetlere sahip. Saatte 470 kilometreye ulaşabilmesi, 2177 kilogram mühimmat taşıyabilmesi gerçekten A sınıf olduğunu söyleyebiliriz. Hatta iç sistem durumlarını kıyasıya daha yapamayız. Ama dış özelliklerinin Akıncı'dan daha iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Geniş mühimmat skalasıyla 40 saat havada kalabilmesiyle uzun menziller boyunca açılabilir. SİHA'ların en büyük problemleri ağır yüklerinden Ve iletişim durumlarından dolayı fazla açılamamaları. Bunları başarabilenler insansız araç olayını çözmüş demektir. Düşman bölgelerinde kullanılabilir. MQ-9'un kendini kanıtlayan en büyük görevi İran üzerinden uçup General Kasım Süleymani'yi vurması oldu. Kapalı bir bölgeye tek başına girip görevini tamamladı. Bir SİHA'nın yapabileceklerinin master noktası bu. Onca radar ve hava savunma sistemi varken Arap Emirliklerine böylesine bir SİHA'nın verilmesi F-35'ten daha tehlikeli. Neyse ki İsrail'in bize yaptığı Heron olayı gibi muhtemelen çok fazla kullanamayacaklar. Sonuçta Birleşik Arap Emirlikleri'nin yeni yaptığı devasa alım hava kuvvetlerini yüksek ölçüde güçlendirecek. Kendileri Orta Doğu'da etkin olmak için hava kuvvetlerinin önemini görmüş ve en yüksek parasını bu yolda harcamış. Biraz Amerikan kazıklanmasına maruz kalsalar da aldıkları sistemleri es geçemeyiz. Özellikle de aldıkları füzeler amaçlarını belli eder yönde. Hava savunma sistemi vurandan gemilere kadar aldıkları için bunlar Orta Doğu ve Akdeniz'de en çok bulunan şeyler. Muhtemelen yeni gizli karakteristiki araçlarıyla kendilerine karşı olan şeyleri vurmayı deneyeceklerdir. Bu zamana kadar yaptıklarını hep el altından yürüttüklerini görüyoruz. Şimdi bunun Amerika güdümündeki yeni ayaklarını göreceğiz. Amerika hem İran hem de diğer sorunlara karşı Arap Emirliklerini güçlendirme adı altında merkez gücünü oluşturmaya başladı. Üstelik rekor miktarda para alarak. İşte bu ülkenin bu noktalara gelmesinin sebebi bu. Sonuçta bu yeni satış bizi çok fazla etkileyemeyecek. Sadece bölgede onlarca düşmanımız varken üstüne ekstra teknolojiler geldi. Uğraştırır diyelim. Arap Emirliği'nin ucunun bize kadar ulaşması için önce bölgedeki gücü eline alması lazım. Ondan sonra doğrudan karşımıza geçebilir. Zaten bölgede bile tek güç olabileceklerini sanmıyorum. Amerika'dan yüksek teknoloji alıp aktif kullanabilmek bağımlı bir ülkeyseniz çok zor. Muhtemelen ellerindekinin yarısını kaldıramayacaklar bile. Yıllar sonra neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdilik sona geldik. Videoyu beğenerek bize destek olabilir, abone olarak da yeni videoların takibini kolayca sağlayabilirsiniz.